Helal oğlum.
Xanax ve Lirika sabahtan akşama sürüyorum, altında beyaz bir Tesla, çekemez opsar konuşur arkada Glock 19 torpidoda. Polisler yakamda hatalı sollama, üstünde var Gucci ve Prada, midana patlıyor şu anda Derika Halisler başladı bayılma. Gözümün içine bakarken sürtler konuşur durmadan bir sürü yalan. Sonic gibi hızlıyım, topladım ringleri biliyorsun dert bize kovalamak. Gözleri açıldı bir anda Şaringan kız dedi bana anime falan. Dedim ona haklısın kaltak sevmem zaten Naruto falan. Ah, makarayı bırak hadi tükürelim hadi biraz gerçekleri. Siktim şapkam yazmış manitan daha lütfen sik beni. Ya elimde çapayla geziyorum sokakta, tarayacağım birazdan ratatata. Altında herkes gecenin yarısı çalıştı motoru kusura bakma. 2 2 3 dedi elimdeki makine pankek gibi espek manita. Dark sanırsam North Africa benziyor aslında bir tek Rihanna. Gözlerim açıldı bir anda sanırsam geçeceğim birazdan Sharingan'a. Gözlerim açıldı bir anda sanırsam geçeceğim birazdan Sharingan'a.
あの時の女。ううん、全然。
Xanax ve Derika sabahtan akşama sürüyorum, altında beyaz bir Tesla, çekemez opsar konuşur arkada Glock 19 torpidoda. Polisler yakamda hatalı soluma, üstünde var Gucci ve Prada, midemde patlıyor şu anda Derika Halisler başladı bayılma.
Bir yandan tutuncus olmak böyle bir şey. Tak kapat. Ya yuh ya kolsuz ya.
Amına koyayım. Pot lazım pot.
Ama bir şey söyleyeceğim de kanka sekmiyor mu bu arada?
Var mı orada pot?
Al attım attım.
Sekmiyor mu?
Dur yemek.
Olabilir.
Sekmiyor mu?
Olabilir.
Ha, olabilir mi? Hiçbir şey açmıyorum diyen Muammer.
Bu.
Do you hear it? YD.
Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı Aksiyon. Full artı full tansiyon, bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon, bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım, ateşlendim. Yine yükseldim, agama seslendim.